Selamlar. Bugün size bana çokça sorulan ve internette de çokça araştırılan hangi e-ticaret altyapısını kullanmalıyım, hangisi hangisinden iyidir, hangisi paket ucuzdur, pahalıdır. Gerçi fiyat konusuna çok girmeyeceğim ama genel olarak e-ticaret altyapıları konusundaki deneyimi aktarmak istiyorum. Bugün size 3 tane altyapıdan bahsedeceğim. 3 altyapıyla beraber tabii ki diğerlerine atıf yaparak sizlere bir sonuca ulaştırmaya çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izlemek istemeyenler için 3 altyapıyı kendi sıralamama göre vereceğim. Birincisi shopphp, ikincisi Shopify, üçüncüsü ise WordPress'in bir plugin olan aslında WooCommerce'ı öneriyorum. Neden bu altyapıları öneriyorum? Sırayla bahsedeceğim. Önce 3 numaradan başlayalım. Yani WordPress'in kendi çözümü olan WooCommerce. Bu arada belirtmek istiyorum. Video kesinlikle ve kesinlikle sponsorlu bir video değil. Yani bize bu bahsettiğim 3 altyapı zaten Shopify ve WooCommerce'ın destek verebilmesi için çok erken bir girişimiz ama shopphp tarafıyla da hiçbir işbirliğimiz yok. Sadece kendilerinden rica ettik. Biz sizin altyapınızı beğeniyoruz. Biz bu konuda küçük bir video çekeceğiz. Sizden bahsedebilir miyiz? Bahsedersek ziyaretçilerimize küçük bir hediye verebilir miyiz diye bununla ilgili de size videonun ilerleyen dakikalarında küçük bir şirketin sürpriz olacak. Belki de yorumlar kısmında da kendileri bulunmak isterler. Öncelikle dediğim gibi ilk altyapımız WordPress'ten başlayalım. WordPress bildiğiniz gibi öncelikle bir blog yazacağınız bir altyapı. Yani girdiğinizde aslında WordPress açtığınızda WordPress.com üzerinden veya bugün hangi hostingi satın alırsanız alın hazır bir şekilde kurdurabileceğiniz WordPress paketinin kendisi normalde içerik üretme üzerine yazılmış açık kaynak kodlu bir yazılım. Açık kaynak kodlu olması şu açıdan önemli. Dilediğiniz gibi eğip bükebilirsiniz. Her yerine her değişiklik yapabilirsiniz. Kendi sisteme yazabilirsiniz, plugin yazabilirsiniz. Ya da ben menüyü burada istemiyorum, burada istiyorum diyorsunuz. Bunu da başarabiliyorsunuz. Aynı şey tabii ki WooCommerce tarafı için de geçerli. Yine gidip ThemeForest gibi, Envato gibi, Template Monster gibi altyapılardan, hizmet verenlerden ek paketler alarak, pluginler alarak ya da tema alarak kendiniz özelleştirmeleri daha hızlı tamamlayabiliyorsunuz. O temalar üzerinde de yine minimal değişiklikleri ya da majör değişiklikleri de uzman aracılığıyla yapabiliyorsunuz. Benim bunu özellikle belirtmemin temel sebebi şu: WordPress bu iş için hizmete pek uygun bir altyapı değil benim gözümde. Neden değil? Çünkü ürün sayınız arttığında veri tabanı ilişkileri birazcık kompleks olduğu için sitede gerçekten yavaşlamalar hissediyorsunuz. Fakat benim için sorun değil. Benim projem açık kaynak kodlu olsun ve ben geliştirmeleri bir türlü Fiverr üzerinden, Upwork üzerinden, Türkiye'deki R10, Bionluk gibi altyapılar üzerinden tamamlarım. Ya da kendi geliştiricim var. Arkadaşım bunu yapıyor, amcamın çocuğu bunu yapıyor diyorsanız WordPress'te gönül rahatlıkla çalışabilirsiniz. Ama unutmayın, sunucu optimizasyonu, temanın kendi optimizasyonu, birçok alandaki optimizasyonlar size ek maliyet olarak dönecektir. Elbette WordPress'in optimizasyonları da Birçok altyapıdan daha uygun. Onu belirtmem gerekiyor. Yani gidip bugün özel bir yazılımla çalışmak isteseniz muhtemelen WordPress'ten çok daha pahalı çözümler size sunacaklardır. Bu menüyü böyle istemiyorum dediğinizde, şöyle istiyorum dediğinizde, evet faturası bu, öderseniz yaparız cevabını alacaksınız ve %100 oraya bağımlı kalıyorsunuz. WordPress'te böyle bir özellik, böyle bir seçenek bulunmuyor. Ne yapmanız gerekiyor? Gidiyorsunuz reyon.net'e, açıyorsunuz başlığı, diyorsunuz ki ben şu menüyü burada istiyorum. Fiyat teklifi gelsin. Onlarca teklif ya da dediğim gibi daha profesyonel çalışmak istiyorsanız Upwork'e gidersiniz. Upwork üzerinden istediğiniz uzmanı bulup dilediğiniz şekilde çalışmalarınızı sonlandırabilirsiniz. Fakat dediğim gibi ürün sayısı arttıkça kesinlikle WooCommerce tarafı uygun olmayan bir seçeneğe dönüşüyor. Ürün sayınız azsa, yani 40, 50, 60 ürününüz varsa WordPress'i yani WooCommerce'ı yine tercih edebilirsiniz. Üçüncü sırada WooCommerce'ı bu yüzden bulunduruyorum. Bununla ilgili mesela birkaç sorundan bahsedebilirim WooCommerce'da. Mesela şöyle yapalım. Hemen bu tarafa dönüş yaptım. WooCommerce Product Slug Problem diyelim bakın. Remove hemen çıktı zaten bakın. Remove Product Slug. Girdiğinizde nasıl kaldırabilirim dediğinizde bununla ilgili bir çözüm olmadığını biliyor. Yani bunu şey yapabiliyorsunuz. Kategori base'ine nokta koy vesaire gibi ya da gidip direkt function PHP içerisinden galiba çözüm üretebiliyorduk. Burada da WordPress'in kendi içerisinde de var. Bu permalink'in son güncellemelerden önce kaldırılmadığını hatırlıyorum. Bir süredir de galiba direkt kaldıramıyorsun. Hala kaldıramıyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili değişiklik yapmak istediğinizde eğer bunu ben çözemiyorum diyorsanız kesinlikle gidip bir uzmanla çalışmak zorundasınız. Bu uzmanın artık çıkaracağı faturayı da ödeyerek geliştirmelere devam edebilirsiniz. Fakat tekrar özetle ez cümle WordPress eşittir blog yazılımı. Siz bunu eğip bükerek bir e-ticaret yapısına çeviriyorsunuz ve bu ilişki çok sağlıklı olmadığı için web siteniz büyüdüğünde, büyük trafikler gelmeye başladığında ve ürün sayınız, kategori sayınız arttığında sitede belli başlı yavaşlamalar oluyor. Bunların hepsi çözülebilecek sorunlar fakat maliyet isteyen şeyler. Şunu da belirtmem lazım farkı anlamanız için. WordPress kullanmak istiyorsanız bir hosting'e ihtiyacınız var. Bir hosting maliyetiniz var. Bugün yıllık hostingler yani ortalama bir 30-40 dolardan başlıyor. Sonu yok. Nereye kadar giderse. Domain için de 10-15 dolar ki gerçi tüm altyapılarda bu domaini satın almak zorundasınız. O yüzden onu ayrıca belirtmeme gerek yok diye düşünüyorum. Diğer altyapıya geçelim. Shopify. Shopify self-hosted bir altyapı değil. Yani siz gidip de Shopify'ın yazılımını alıp kendi hostinginize kurup hizmet sağlayamıyorsunuz dışarıya. Yapmanız gereken şey şu. Gidiyorsunuz Shopify'dan bir paket satın alıyorsunuz. Hemen paket fiyatlarında hızlıca dönüp Shopify Fiyatları diye aratalım. Hızlıca girelim. Evet. Burada görüyorsunuz. Eğer yıllık öderseniz 24 dolardan başlıyor. Aylık ödemek istiyorum derseniz 32 Amerikan doları karşılığında Shopify'a anında sahip olabiliyorsunuz. En hızlı kurabileceğiniz altyapı burası. Benim için önemli değil. 32 doları her ay karşılarım. Karşılığında da hazır paket bir sistem kullanırım diyorsanız galiba kullanabileceğiniz en iyi çözüm Shopify. Alternatif bir servis kullanmak isterseniz Türkiye'de birçok altyapı var. Şu an ismini söylemek istemiyorum. Belki de rahatsız olacaklardır diye. Bu konuda çünkü hiçbirisine ulaşmadım ama bildiğiniz en meşhurundan en bilinmeyenine kadar tüm altyapılar gerçekten bu kadar kaliteli hizmet sunamıyor arkadaşlar. Benim bütün deneyimlerim. Yani hangi altyapı olursa olsun mutlaka bir deneyim var. Bir müşterime dokundum. Müşterim aracılığıyla şirketin yöneticileriyle görüştük. Yöneticiler değil, alt taraftaki customer service, direkt işte yazılım tarafına bakan arkadaşlar, hepsiyle mailleşmişliğim, sohbet etmişliğim bulunuyor mutlaka ve mutlaka. Dediğim gibi direkt ben ulaşmasam da müşterilerim aracılığıyla ya da müşterilerimin beni karşıdaki yazılım firmasıyla bir araya getirmesi aracılığıyla mutlaka bir temasım bulunuyor. Yaşadığım problemleri birazdan sizlere sıralayacağım ama Shopify tarafındaki avantajlarınız şunlar. Bugün satın aldığınız bir saat sonra eğer POS'unuz hazırsa satışa geçebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bir tema seçmek ki ücretsiz temalarda gayet iyidir. Ya da ücretli bir tema satın alacaksınız. Ortalama 100 dolar gibi bir maliyeti var. Şunu unutmayın ama burada da tamamen Shopify'a bağlısınız. Yani siz gidip de self-hosted kullanmadığınız için, kendi hostinginize bunu kurmadığınız için günün sonunda burada yapılacak tüm geliştirmeleri diğer tarafa taşıyamıyorsunuz. Yani bugün menümü bu şekilde yaptım ama yarın WordPress'e geçmek istiyorum dediğinizde ya da ürünleri çekmek istiyorum dediğinizde mutlaka bir plugin satın almak zorundasınız. Ya da işte product sayfamda sepetimin buton rengini evet değiştirebiliyorum. Temadan temaya değişebiliyor ama butonun altında şu şu özellikler olsun. Eğer o temanızda o özellik yoksa bunu açık kaynak kodlu olmadığı için, yani kaynak kodlarına direkt müdahil olamadığınız için gidip bir experte yaptırmanız lazım ya da temayı değiştirmeniz lazım. Shopify Expert fiyatları da bir dönem çalıştık. Hatta şöyle söyleyeyim, ben Shopify'ın premium altyapısında çalıştım. Aylık 2300 dolar, evet ekranda da görünüyor şu anda. 2300 dolar bir maliyet veriyorduk o dönem müşterimizde. Gerçekten o zaman işler farklı bir seviyeye varıyor ama Türkiye'de ben Premium, pardon, Plus altyapı kullanan en fazla 10-15 firma olduğunu düşünüyorum. Bir ara bakmıştım, 18 firma vardı galiba Türkiye'de Shopify Plus kullanan, olsun olsun bugün de 20-25'i bulmuştur ama 2300 dolar şu an çok ciddi bir maliyet ve bunu karşılamanız pek olası değil. Onun dışında bir mesela örneğin mail altyapısı kurmak istiyorsunuz. MailerLite'ın otomatik entegre olmasını istiyorsunuz. Gidip MailerLite'ın pluginini kurmanız lazım. Ya da Sepette ek avantajlar sunmak istiyorsunuz. WordPress'te de bunun ücretli versiyonları var ama bunun birkaç katını maalesef Shopify tarafı için düşünebilirsiniz. Örneğin WordPress tarafında 10 dolar alacağınız bir plugin'i burada 40 dolara maalesef alabiliyorsunuz ve gerçekten kısıtlı oluyor. Çünkü Shopify genellikle Amerikan pazarına uygun bir altyapı. Evet, o taraf bizden e-ticarette çok daha gelişmiş. Şu noktada yanıltmasın sizi. Amerikan pazarına uygun, Türk pazarına uygun değil. Böyle demek istemiyorum. Değil değil yani. Şöyle düşünmeniz lazım. O taraf bizden önde gidiyor. Gerçekten kusursuz, böyle smooth, pürüzsüz bir deneyim yaşıyorsunuz. Fakat bir geliştirme yapmak istediğinizde hemen girelim, mesela Shopify Expertise yazalım. Örneğin Shopify kendisi direkt sizi buraya yönlendiriyor. Herhangi bir çözüm bulmak istediğinizde biz 2300 dolarlık paketi kullanırken de bunu yaşamıştık. Expertlere geldiğinizde örneğin işte Our Partners diyor. Bakalım. Şu an bulamayabilirim ama birkaç expertle çalışmak istediğimizde ortalama maliyetlerin bakın 119 dolar, 100 dolar. Burada 25 dolarlık bir paket var ama neyi sağladığını bilmiyorsunuz. Ortalama maliyetlerin 60-65 dolar olduğunu söyleyebilirim. Yani saatlik bir tane Shopify expert bulmak istiyorsanız 60 doları gözden çıkaracaksınız. Bu menüyü bu şekilde değil de şöyle istiyorum. Bu entegrasyonu yapamadım ya da bu Google Tag Manager'ın bu özelliğini ben kuramadım diyorsanız maalesef saatlik bu ücretleri vermek zorundasınız ya da Türkiye'den bir geliştirici bulacaksınız. Daha uygun fiyatlara çalıştırabilirsiniz. Ama hiçbir Shopify expert PHP bilen, yani WordPress'e hizmet verecek kişi kadar uygun fiyata çalışmıyor arkadaşlar. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Fakat nasıl bir deneyim sunuyor Shopify? Geldiğimizde hemen bizim bir dönem rakibimiz olan bir web sitesini açmak istiyorum. Boll and Branch. Kime rakip olduğunu söylemeyeceğim burada. Boll and Branch'e girdim. Örneğin şu an sepette de ürün vardır belki, ben test yaptığım için sürekli. Hayır. Girdim, Bath Towels'lara tıkladım. Alttan bir Bath Towels seçtim. Hızlı görüyorsunuz. Renkleri seçtim. Ama şunu unutmayın. Burada da çok ciddi bir geliştirme var. Yani bu klasik bir Shopify altyapısı değil. Add to bag dedim. Hop tıklıyorum. Şurayı kapattım. Sepete gidiyorum. Sepete gittiğim anda şuna dikkat etmenizi istiyorum. Hiçbir dikkat dağıtıcı unsur yok. Önümde ödeme yöntemleri, ödeme bilgileri, sepetimin kendisi. Şurada da küçük küçük asistan, yani desteğe ihtiyacınız varsa burayı arayın. Burası güvenilir, 9-5 arası hizmet veriyoruz. Pazartesiden cumaya. Hiçbir detay, yani ek bir özellik yok. Dikkatiniz dağılmıyor. Başka bir yere kaçma şansınız yok. Tüm bilgileri giriyorsunuz. Shipping metodunu seçiyorsunuz vesaire vesaire, alışverişe gidiyorsunuz. Yine aynı şekilde sepet sayfasının kendisi burada kapatılmış gerçi ama sepetin kendisini incelediğinizde bakın direkt bu özelliklerin hepsi temadan temaya değişiyor olmakla birlikte 200-300 dolara güçlü bir tema aldığınızda bu özelliklerin hepsine siz de doğrudan sahip olabiliyorsunuz. Kusursuz bir deneyim sunuyor ama yine burada da bazı böyle istenmeyen özellikler var. Mesela bir ürüne gittiğinizde Bed Blankets dediğinizde Collections'ı görüyorsunuz. Mesela bu üründe Collection slug'ını gördünüz. Ben hayır bunu istemiyorum. Bunun yerine burada kategori yazsın ya da bu hiç yazmasın dediğiniz noktada maalesef sistem buna izin vermiyor arkadaşlar. Ya da Product'a gidelim bir tane tıkladım. Şuradan mumlara bakalım. Bir mum seçelim. Bakın Products ifadesini görüyorsunuz. Ya da collections slash all yazdığınızda Shopify altyapılı bir sitede tüm ürünleri tek sayfada görüyorsunuz. Bu hiçbir zaman değişmez. Yani URL yapısını Türkçeleştirmek istiyorum. Orada collections yazmasın, koleksiyonlar yazsın, kategoriler yazsın veya hiç yazmasın diyorsanız maalesef bunu Shopify hiçbir türlü aylık 2300 dolar değil 10 katında 100 katında verseniz maalesef sağlayamıyor. Ya da dediğim gibi ek bir paket istediniz, bununla düzelteyim, expertle çalışayım dediniz, yine yapamıyorsunuz. Burası kapalı bir yazılım. Burada kendi atınızı koşturamıyorsunuz arkadaşlar. Kusursuz deneyim istiyorsan benim sınırlarım dışına çıkamazsın diyor. Yarın bir gün bir yere taşınırsan da eğer mesela product'ları XML şeklinde liste olarak istiyorsan diyorsa, import export yapmak istiyorsun diyorsa maalesef gidiyorsunuz. Bizim deneyimimiz için söylüyorum. Şu an belki içerisinde ücretsiz bir eklenti vardır ama o dönem 10 dolar, 15 dolar vermek zorunda kalmıştık. Tüm görselleri bir arada indirebilmek ve başka bir altyapıya taşıyabilmek için sadece 10-15 dolar buna vermek zorunda kalmıştık. Fakat bir kere kurduktan sonra da bu maliyetleri karşıladıktan sonra da asla sorun yaşamayacağınız, hiçbir zaman down olmayacak, şurası bozuldu, burası koptu gibi sorun yaşamayacağınız altyapının kendisi de Shopify. Çünkü dünyada 10 milyonlarca web sitesi burada barındırılıyor ve şu an için büyümeye devam ediyor. En son Klaviyo'yu satın almışlardı. Örneğin mail marketing, SMS marketing ve push notification'larda da özel yatırımlar yapmaya devam ediyorlardı. Gelelim beni neye önerdiğimi. Bunun ikisinin ortasında bir yazılım önereceğim size. Birincisi gidip satın alabileceğiniz, yani ücretsiz olmayan, bu arada WordPress'in ücretsiz olduğunu belirtmiş miydim bilmiyorum ama WordPress'e ücretsiz başlangıç yapabiliyorsunuz. Ama Shop PHP tarafında ücretsiz başlangıç yapmanız mümkün değil. Çünkü yazılım bir şirkete ait. Bu şirket yaklaşık 15 yıldır mı 16 yıldır mı tam hatırlamıyorum. Belki belirtmek isterlerse onlar da videonun yorum kısmında kısaca kendilerinden bahsedebilirler ama 15-16 yıldır geliştirilen bir yazılımdan bahsediyoruz. En son 5 versiyonun 5.20, 5.30 civarında bir versiyona vardılar. Ben kendileriyle 5-6 sene önce tanıştım. Bir e-ticaret projemiz vardı, kurduk. Orada destekler aldım. Kendileri direkt hani çalışanları da şirket sahibi de inanılmaz sıcakkanlı, doğrudan tüm problemlerinize yanıt bulabileceğiniz bir şirket. Kendileri çok sıcakkanlı, tekrar belirtmek istiyorum. Nedir peki Shop PHP'nin özelliği? Ben neden öneriyorum? Şu yüzden öneriyorum. Birincisi Shopify kadar kusursuz deneyimi hemen yakalayamazsanız da Shopify kadar maliyeti hiçbir zaman katlanmak zorunda değilsiniz. WordPress kadar da ek özelliği tek tek kendiniz yaratmak ya da eksperte başvurmak zorunda değilsiniz. İkisinin ortası nasıl oluyor? Paketi bir kere satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra kendi uzmanlarına veya şirketin mailine doğrudan istediğiniz herhangi bir özelliği belirtiyorsunuz. Size bir fiyat veriliyor ve fiyat karşılığında isterlerse kendileri geliştirme yapıyorlar. İyi hoş, bunu diğer şeylerde yapmıyor mu, altyapılarda yapmıyor mu? Evet yapıyor. Ama Shop PHP tarafında yazılım size ait arkadaşlar. Doğrudan sunucunuza, kendi hostinginize, nereden satın alırsanız alın, kendi hostinginize kuruluyor. Ve buradan sonra eğer şirkete derseniz ki ben şu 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 kütüphanelerin açık olmasını istiyorum. Örneğin sepeti editleyecek şekilde bana kurulum yap derseniz size bunları açık teslim ediyorlar. Şirket bana bunun açıklamasını yapmıştı. Biz istedikleri kütüphaneyi açıp teslim edebiliriz demişlerdi. Birkaç core kütüphane hariç hepsini açabileceklerini düşünüyorum ben de. Açıldıktan sonra gidip de Shop PHP ile çalışmak zorunda değilsiniz. PHP bilen herhangi bir yazılımcı bulduğunuz anda az önce saydığım birçok platformdan, başta Reon.net'ten doğrudan bu yazılımcıları bulabilirsiniz. Ve bu noktada maliyetleriniz kesinlikle Shopify kadar olmayacaktır. Çünkü PHP altyapısıyla çalışıyoruz ve PHP günümüzde en çok kullanılan web geliştirme dili diyebilirim. Türkiye'de de en yaygın. Yani C Sharp'tan sonra mı geliyor tam emin değilim ama web tarafını konuşacak olursak PHP her zaman en üst konumdaydı Türkiye için diye biliyorum. Çok web geliştirmesi bilmesem de. Ama Rayon'a girin bugün, PHP kategorisini açın. Bakın bakalım ne kadar fiyatları çalışıyor. Bir teklif alın görün. Fakat şunu da belirtmem lazım. Shop PHP tarafında bu noktada hakkını yemeyeceğim. Mesela ben rakibimin menüsünü aynen kopyalarımı istedim. Bir tane temaları vardı ve dedim ki bizim menümüz yok. Üst menü yok o temanın kendisinde. Ben bir üst menü istiyorum ve bu sitenin üst menüsünü istiyorum. Dediler ki bana hangi menüyü isterseniz isteyin, maliyeti şu kadar. Dolar cinsinden söyleyeyim ben size. Galiba 23-24 dolar artı KDV bir teklif verdiler. Yani KDV ile beraber işte toplamda 26-28, hadi olsun 30 dolar ama yapmıyor o kadar, ondan eminim. Yaklaşık 28 dolar civarında bir maliyetle ben bu işi halletmiştim ve dilediğim menüyü yapmayı teklif ettiler. Dilediğiniz üst menüyü biz size KDV dahil 28 dolar karşılığında çıkarırız dediler. Tahminen herhalde bir 3-4 gün içerisinde de menüm bana teslim edildi. Bunun dışında şunu söylüyorlar. Tasarım paketi alırsanız tüm sitenizi baştan tasarlayabiliriz ama bizim bu altyapıda çözemeyeceğimiz sorun yok. Çözemeyeceğimiz sorun yokun karşılığı gerçekten çözemeyecekleri sorun yok. Daha önce de bir modül isteğim olmuştu. 2019 yılları falan da, o yüzden hani bugün fiyatından bahsetmek çok saçma olur ama gerçekten bir yazılımcıyı 2-3 saat çalıştıracak maliyete bana doğrudan sıfırdan bir modül yazmışlardı. Modül şuydu. Marka seçiyorsunuz, model seçiyorsunuz. O sayfaya otomatik olarak jump yapıyor. O tarafa atıyor sizi. 301 yönlendirmesi yapıyor.
Hızlı çalışan bir bar alanı tasarlatmıştım kendilerine. Başka neyi beğeniyorum ben Shop PHP tarafında? Mesela bir altyapıda yaşadığım bir sorundan bahsedeceğim. Etiket sayfasında H1 bastırılmasını istedim. Hiç H yok. Heading yok yani. Bir başlık göremiyorsunuz sayfanın kendisinde. Yaklaşık 40 gün bekledim ve sonuç alamadım. Yani şu an yaşadığım sorundan bahsediyorum aslında size. 40. gündeyiz ve bir tane sayfaya dediler ki geliştirme günlüğümüzü ekledik. Önceliklendirdik. 40. günümdeyim ve yalnızca bir sayfaya H1 bastıramıyorum maalesef. Ya da çok ilginç bir deneyimden daha bahsedeyim. Bu şirket en azından çözeceğini söylüyor ama bir tane müşterim için, yani SEO desteği verdiğim bir müşterim için bir modül yazdırmak istedik. Bu modül klima kombi tarafında böyle bir hesaplama yaptıracak ve ürün önerecek bir modüldü. Altyapı bize dedi ki biz bunu yapamayız. Peki dedik ne yapacağız? Dediler ki bizi kullanıyorsanız yapma şansı yok çünkü biz kapalı bir yazılımız. Dışarıdan müdahale imkanı yok ve biz de çözüm üretmiyoruz. Böyle bir desteğimiz de yok. Ne olacak? Yok. Altyapıyı taşımak zorunda kaldık. Çok daha meşhur bir yazılım için konuşacağım. Çok bilinen markalardan birisi. Ürün sayfasına etiket bastırmak istedik. Bildiğiniz klasik etiket. Örneğin işte bir spor ayakkabıdan bahsediyorsak etiketi de kırmızı spor ayakkabıysa onun ürün sayfasında görünmesini istedik. Bize dediler ki sadece sepetin yanına basabiliriz ya da altına basabiliriz, başka bir yere basamayız. Bunu da geliştirme günlüğümüze ekleyeceğiz. 3 ay oldu, henüz o süreç maalesef tamamlanmadı. Şema kurdurmak istiyoruz. Maalesef bizde yok deniliyor. Bunun için ek bir bedel ödememiz, yani ek bir maliyet ödememiz ya da mevcut şekilde kullanmaya devam etmemiz öneriliyor. Shop PHP tarafında bu yok arkadaşlar. Ne isterseniz isteyin. Dilerseniz şema, dilerseniz breadcrumb şema, dilerseniz product şema, dilerseniz üst menü tasarımı. Bu tarafta çözüm üretiyorlar. Destek hızları belki o bilinen yazılımlar kadar hızlı olmayabilir bu arada. Ben genelde bir gün iki gün içerisinde yanıt alabiliyorum. Öyle hosting firması gibi birkaç saat içerisinde çözüm alabileceğiniz bir altyapı değil. Ama şöyle bir durum var. Zaten o tarafla çalışmak zorunda değilsiniz. Hani orada aldığınız bir hatayı elbette kendileri çözmek durumunda. Buna katılıyorum ama diğer tarafta bir geliştirme için de doğrudan firmaya gidip bunu geliştirin deyip süreci beklemek zorunda değilsiniz. Eğer sizi üzüyorlarsa direkt Rayonnet gidip istediğiniz yazılımcıyı bulup dilediğiniz sürede anlaşmanız ölçüsünde sorunu çözdürebilirsiniz. Bu tarafta da birkaç referansı beraber inceleyelim Shop PHP'de. Şunu özellikle belirtmek istiyorum tekrar dönerek. Hiçbir türlü işbirliği yapmadım. Yani benim buradaki satışlardan şunu söylemedik yani. Sen sat, ben sana bunu vereceğim ya da bu video karşılığında bu kadar bedel. Kesinlikle 1 TL buradan bir kazanç sağlamıyorum. Sadece müşterilerimi bu altyapıya taşımayı tercih ediyorum. Bu altyapıda çalışmak bana rahatlık ve özgüven getiriyor. Çünkü burada her şeye müdahale olabileceğimi biliyorum. Örneğin bir problemi müşteriye yansıtmadan da ufak maliyetlerle ben kendim çözmeyi çok istiyorum. Ama diğer tarafta gidip de müşteriye ya biz bu sorunu çözemedik dediğimiz noktada gidiyoruz, o taraftan bir talepte bulunuyoruz. Talep yerine gelecek mi gelmeyecek mi kısmı bizi en çok yoran kısım bir SEO uzmanı, bir SEO ajansı sahibi olarak. Dönüyorum Shop PHP'nin sitesine girelim. Paketler bölümüne geldiğinizde 4 tane paket görüyorsunuz. Standart, XML, Pro 1 ve Pro 2.
Standart paket KDV hariç fiyatıyla 9000 TL. Güncel fiyat 12.000, 28.000 ve 44.000 lira olarak gidiyor. 44.000 tarafında sanırım PSD tasarımı ya giydiriyorlar. Evet. Giydirme dahil ama tasarımı yapıyorlar mı? İnanın kendilerine sormanız daha uygun olur. PSD tasarımı normalde aşağıda da ücretlendiriliyor. Yine gidip tasarımınızı dışarıda da yaptırabilirsiniz. Ben bu tasarımı istiyorum diyen Shop PHP bilen bir yazılımcıya yaptırıp Shop PHP tarafında da giydirme işlemlerini tamamlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Tasarım ücreti 18.000 liraymış. Giydirme de 18.000 liraymış ama şu paketi alırsak galiba bunlar buna dahil gibi görünüyor. Bu tarafta baz paketi aldığınızda standart şablonları var. Standart şablonların ötesinde özel bir şablon isterseniz şuradan gidip premium şablon tercih edebiliyorsunuz. Shop PHP'nin rakiplerine göre en büyük avantajından bahsediyorum arkadaşlar. Tek seferlik ödeme yapıyorsunuz. Yani parasını veriyorsunuz, satın alıyorsunuz. Ondan sonra siz yolunuza, onlar yoluna. Ne zaman tekrar dönüp bir talepte bulunmak isterseniz gidip kendilerinden ek maliyetlerle destek alabilirsiniz ki hatırladığım kadarıyla teknik desteği de yıllık 4500 TL, galiba bu da KDV hariç fiyattır. 4500 TL artı KDV bedelle de teknik desteğinizi bir yıl daha uzatabiliyorsunuz. Diyelim ki Shop PHP altyapıyı değiştirdi. 5'ten 6'ya geçti. Lisans bedelinin yarı fiyatına üst pakete de kendiniz geçebiliyorsunuz. Şu an için böyle bir destek sağlıyorlar. İleride sağlarlar mı bilmiyorum. Ben günümüz koşullarından bahsediyorum. Devam ettiğimizde gördüğünüz gibi çoğu altyapının pazar yeri entegrasyonu mevcut. XML entegrasyonu isterseniz ek olarak bu paketi satın alabilirsiniz ya da buradan kendiniz konuşarak XML ya da hangi paketleri diliyorsanız sırasıyla ekletip çıkartabiliyorsunuz. Ama şunu belirtmeliyim. Bu opsiyonel modüller 100 sitenin 99'una lazım olmuyor. Örneğin işte tişört, kupa, iPhone kılıf ve benzeri tasarım modülü istiyorsanız bunu satın alabilirsiniz ama 100 sitenin 99'una lazım değil. Ya da sistem toplama sihirbazı, bir bilgisayar sitesi değilseniz, donanım sitesi değilseniz buna ihtiyaç duymuyorsunuz. Ya da bakıyorum yine alışverişsiz tahsilat modülü. Evet, 100 sitenin belki de 10 tanesi buna maksimum ihtiyaç duyabilir. Dolayısıyla bunu satın almak zorunda değilsiniz ki alsanız da bence gerçekten düşük bir maliyeti var günümüz koşulları için. Premium şablonlara gittiğinizde direkt hangi şablon istiyorsanız 1200 TL artı KDV tutarla satın alabiliyorsunuz. Ama bu video için söylüyorum. Eğer destek kısmından, yani satış kısmından kendilerine ulaşırsanız premium şablonu hediye edeceklerini söylediler. Hangi paketi alırsanız alın premium şablonu, yani şu 1200 TL artı KDV olan şablonu sizlere hediye edecekler arkadaşlar. Bunun için ek bir ödeme yapmanıza gerek yok. Normal şartlar altında ödeme yapılıyordu. Bunun için Shop PHP tarafına teşekkür ediyorum. Bu şekilde sizin için ek bir indirim kapmış olduk bu tarafta. Örneğin benim beğendiğim temalardan birisi olan Elit temasını doğrudan Bu bedelle alabilirsiniz. Kendi referanslarına gidelim, siteleri inceleyelim. Örneğin Petlican'a baktığımızda bilinen firmalardan birisi diye hatırlıyorum. Buradaki altyapıların en üst paket olduğuna eminim. Daha önce sormuştum. Tasarım paketi yani burası. Zaten tasarımda gayet iyi görünüyor. Burada benim kendi referansım da mevcut. Yani sıfırdan kurduğum bir altyapıda burada mevcut ama ismini direkt vermek istemiyorum. Çünkü izinlerini almadım. Fakat şunu biliyorum. Bu tarafta doğrudan Shop PHP tarafıyla birlikte çalıştırarak yaklaşık 3 yıldır geliştirme yapıyorlar ve site bugün sektörünün zirvesinde arkadaşlar. Şu an için hani ne kazandıklarını hiç bilmiyorum, hiç ilgilenmiyorum ama anahtar kelime tarafında şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sektörün zirvesindeler. Bugün Hepsiburada'yla, N11 ile, Trendyol'la yarışacak kıvama geldiler kendi alanlarında. Kendi alanlarındaki rakiplerinde zamanında bu kadar olsak yeter denilen rakiplerinde bir bir avladılar. Şu an için çok ciddi kelimelerde, çok büyük hedeflemelerin olduğu, çok büyük rekabetin olduğu kelimelerde birinci sıradalar, ikinci sıradalar, en kötü ihtimalle üçüncü sırada bulunuyorlar kendi sektörleri içerisinde. Orada da biliyorum breadcrumb şeması kuruldu. FAQ şema var ya da product şeması da halihazırda geliyordu zaten. Burada da incelesek birçoğunda var ya da yok elbette görebiliriz. Fakat burada da eksikler var. Yani SEO noktasında kusursuz diyemem. Fakat SEO'yu bildiğiniz noktada burada tüm müdahaleleri yapabiliyorsunuz. Bunu WordPress'te de yapabiliyorsunuz. Shop PHP tarafında da yapabiliyorsunuz. Shop PHP tarafında yalnızca WordPress'ten farklı olarak bir bedelle, bir paket karşılığında aslında arkanıza bir deneyimli, bu konuda deneyimli bir ekip almış oluyorsunuz. Hemen video öncesinde birkaç tane Core Web Vitals testi yaptım örneğin. Benim refere ettiğim site burada göstermeyeceğim için açamıyorum. Benim hani referansım olan web sitesi Core Web Vitals'tan geçer not alıyor ama almayan da var mutlaka içlerinde. Fakat biliyorsunuz Core Web Vitals tamamen altyapıyla alakalı bir durum değil. Orada birçok unsur devreye giriyor. Dediğim gibi genel olarak gerçekten Türkiye'de başka bir altyapı aramaya bence günümüz için söylüyorum ihtiyaç yok. Benim herhalde dokunmadığım altyapı maalesef kalmadı. Hepsini inceledim. Hepsiyle ilgili ufak tefek, kimiyle ilgili çok ciddi deneyimlerim var. Kendileriyle birebir iletişime geçtiğim, uzaktan takip ettiğim projeler de var ama şunu da çok mesela rahatlıkla söyleyebilirim. 3-4 defa tasarım paketi satılmış müşterim hala istediği sonucu elde edemiyor. 3-4 defa tasarım paketi satın aldı ve hala istediği tasarıma maalesef sahip değil. Bu altyapılar maalesef hızlı dönüş yapamıyorlar. Shopify da aynı şekilde. Size çok hızlı bir dönüş hiçbir zaman sağlamayacaklar. Hatta Shopify Expert'le çalışmadığınız sürece Shopify'da gidip de ben bunu böyle yapmak istiyorum diye bir sonuç bulamayacaksın ama komünitesi çok büyük. Bugün Reddit'te, Quora'ya, Rayon'a ya da nereye girerseniz girin ücretsiz bir şekilde sorularınızın yanıtını alabiliyorsunuz. Ama bildiğiniz gibi bu da bir community mevzusu. Ama bu tarafta da community çok güçlü olmadığı için arka tarafta insanlar, Türkiye için özellikle konuşuyorum, bu noktada bilgilerini rahatlıkla bonkörce paylaşmadığı için hangi problemi nasıl çözerim net bir şekilde ulaşamıyorsunuz. WordPress'in ve Shopify tarafının da komünite anlamında çok güçlü olduğunu özellikle belirtmek isterim. Şimdi ekranda küçük bir tablo yapacağım. Sırf kıyaslama yapabilmeniz için. Başlangıç fiyatlarını vesaire tüm özellikleriyle kıyaslama yapacak. Ben yine söylüyorum, bugün herhangi bir müşterimle çalışmak istesem kesinlikle Shop PHP tercih ediyorum. Bunun sebebi dediğim gibi arkada deneyimli bir yazılım ekibi var. İstersem onlardan bağımsız da çalışabiliyorum. Ve tek seferlik ödeme yapıyorum. Her ay her ay ödeme yapmak zorunda değilim. Avantajlarını ve dezavantajlarını birlikte değerlendirin. Doğru kararı en başta verin ki yarın bir gün taşınmak zorunda kalmayın. Aynı ev taşımak gibi web sitesini taşırken de mutlaka bir yerleri kırıyoruz. O cam bardak mutlaka kırılıyor arkadaşlar. O yüzden en baştan doğru başlamak çok önemli. Dolayısıyla ben bugün Shop PHP'yi gerçekten tercih ediyorum. Ama yarın bir gün farklı bir altyapıyı da tercih edebilirim. Günümüz koşulları için gelecekte de belki ben inanıyorum hani Shop PHP'nin daha da büyümesi gerektiğine bu hizmet anlayışıyla ve bu kaliteyle, bu yazılımla beraber. Ama yarın bir gün farklı şeyler olabilir. Shop PHP desteği durdurabilir, paket fiyatları artabilir. Farklı firmalar çıkıp daha hizmet sunabilir. Kesinlikle burada kimseyi karalamak istemiyorum. Ama benim bütün deneyimlerim maalesef Türkiye'de e-ticaret noktasında çok iyi çözümlerin olmadığı yönünde. Globale de gitmek isterseniz size zaten önerilerimizi sunduk. Videonun altında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. E-ticaret altyapıları ile ilgili ya da ben bir ricada bulunacağım Shop PHP ekibine. Ara sıra bir gelin videonun altındaki soruları siz de bakın yanıtlayın diye. Eğer sorunuz olursa bu var mıydı şu var mıydı diye mutlaka sorun. Yanıtını ben biliyorsam ben yanıtlarım. Şirket yanıtlamak isterse şirket yanıtlar. Yanıtlamazsa da artık direkt firmanın kendisine iletişim bölümünden ulaşabilirsiniz. Tekrar şunu söylüyorum. Bu bir işbirliği videosu kesinlikle değildi. Hatta bununla ilgili kanun var. Burada yalan söylediğim durumda hukuki olarak sıkıntı yaşayacağımı da çok iyi biliyorum. Hiçbir türlü işbirliğimiz yok. Sadece şunu rica ettim. Ben bu tanıtım yapacağım. İnsanların hoşuna giderse bir de avantaj bulsunlar ki sizin altyapınızda çalışmak isterlerse nasıl bir avantaj sağlayabilir? Beni takip eden insanlar bundan nasıl faydalanabilir? Bana dediler ki premium şablonu hediye ediyoruz. Bize ulaşsınlar, sizin videonuzdan geldiklerini söylesinler dediler. Teşekkür ediyorum onlara da sizin nezdinizde. Sorunuz varsa yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar.